Aa, ne oluyor lan? Gemi nerede abicim?
Kahramanlarımızın dünya sandığı bu mavi gezegen, onlar için tehlikelerle dolu bir maceranın başlangıç noktası olacak olan Ablamlar gezegenidir.
Bizden ne istiyorsunuz ha?
Biz sizin geminize binip dünyaya topuklamak istiyoruz.
Kalkan!
Gözde! Nasıl kurtulacağız buradan?
Aslı!
Kızlar gelin bakayım, oturun şuralara.
Hiç teklif etmeyeceksin sandım kromatik barbiton.
Bunlar kesin alien ama insan kılığına girmişler biz tırsmayalım diye.
Ay korktum.
Bu bir uzay gemisi. Sen benim babamın kim olduğunu biliyor musun lan?
Ben senin babanın kim olduğunu nereden bileyim lan?
Benim babam öyle bir psikopat ki.
Alayını geldikleri gibi geri göndereceğiz.
Allah'ım biri bana tokat atsın da anlayayım rüyamı değil mi?
Ne oldu lan? Ne oldu? Artistlik yapıyordun bir saat.
Kim bunlar ya böyle?
Anan. Allah! Allah Allah!
Türkün uzayla imtihanı yeni bölümüyle çarşamba akşamı Show T V'de.